O partili bu partili, o dinden bu dinden, o mezhepten şu mezhepten, erkek kadın, genç yaşlı herkes söylüyor. Gemlik Körfezi ve Marmara Denizi çok ciddi bir risk altındadır. Üzerine eklenmenecek en küçük bir soruna, en küçük bir fazlaya tahammülü yoktur noktasından hareketle bugün buradayız. Gemlik Körfezi ve Marmara Denizi dile geldi ve dedi ki bu bir iddia değil, kirlendim artık. Yetemiyorum, bir durum ortaya çıktı. Der ki şimdi bana ilgili işletme, yahu biz mi yaptık? Beraber yaptık. Senin de katkın var ey kardeşim, aziz hemşerim. Sen de kirlettin benim gibi tıpkı doğayı. Ben üstüme düşeni yapıyorum. Bak, geçen yıl çevre kirliliği Marmara Denizi konusunda özel bir komisyon kuruldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Çevre Şehircilik Bakanı seferberlik ilan etti. Seferberlik var olmasa bir sorun, olmasa bir e, sıkıntı, seferberlik ilan edilir mi arkadaşlar? Doğru. Altın boynuz oldu tekrar Haliç eskiden olduğu gibi. Ama bir bir şey yapıldı da oldu. Durduk yerde olmadı. Üzerine yeni sanayi tesisleri kurdursaydık olmazdı. Ne yaptık? Bölge boşaltıldı. Kirletici bütün etkilerden arındırıldı. Haliç Haliç oldu ama artık tabakhaneler yok mesela orada. Bilir İstanbul'u bilenler. Bir durum yaratıldı. O sayede orası temizlendi artık. Devlet bütün imkanlarını kullandı. Yetmedi. Orada kirletici etkisi olan her şeye dur denildi. Dolayısıyla bu Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan'ın sorunu değil. Mehmet Uğur Sertaslan'ın ait olduğu siyasi partinin sorunu değil. Bu bütün Türkiye'nin sorunu, bütün vatandaşlarımızın sorunu. Onun için her kurduğum cümleyi seçerek kullanıyorum. Her kurduğum cümleyi aman Zülfiyar'e dokunmasın da sırf bir siyasal durum yaratıp buna karşı çıkılmasın, önümüz bu anlamda kesilmesin diye olabildiğine, olabildiğine dikkatli seçiyorum söylediğim şeyleri. Hala umut var. Hala umut var. Hala bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, Adalet ve Kalkınma Partili sevgili kardeşlerimizin, Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimizin yapabileceği bir şeyler var. Hala var. Onun için dikkatli konuşuyorum. Burada bitmez eğer bu konu devam ederse.
Sonraki haklarımı da saklı tutuyorum. Arkadaşlar, Gemlik'te bir sanayi tesisimiz ilave bir takım kimyasal maddeler üretebilmek için Gemlik Körfezi'nden saatte beş bin beş yüz metreküp su çekip bunu kendi soğutma sistemi içerisinde döndürüp bir miktar ısıttıktan sonra denize bırakacağına, bırakacağını söylediği bir müracaatta bulunmuş. ÇED raporunu almış. Bir sürü itirazımız var, söyleyeceğim kısım kısım. Üstüne de bunu yapabilmesine olanak sağlayacak son adım olan beş binlik ve binlik planlarını Çevre Şehircilik Bakanlığı'na onaylatmış. Müsilaj olmasaydı eğer Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın adına İklim Bakanlığı sözü de ilave edilmemiş olsaydı eğer binlik planı onaylama yetkisi Gemlik Belediyesi'nindi. Beş binlik planın onay yetkilisi de Bursa Büyükşehir Belediyesi'ydi. Ama Marmara Denizi'nin topyekün başına gelen bu müsilaj belası, çevre felaketinin boyutları ülkeyi seferberliğe yönlendirdi ve dediler ki bir dakika, ilçeler, iller bu işlere karışmasın, merkezi otorite olarak biz kontrol edelim bu alanları ki son derece doğru bir iştir bu. Son derece doğru bir iştir. Beni ikna etmek, orayı ikna etmekten kolaydır. Son derece doğru bir iş. Fakat Gemlik'te tersine sonuç verdi. Hala telafisi mümkün. Hala yapacağımız, sizden atın imza, imza kampanyası başlatıyoruz dediğimizde atacağınız o imzalar böyle bir sonuç doğurabilir. Onun için bir daha söylüyorum, dikkatle konuşuyorum. beş bin beş yüz metreküp suyu ısıtarak her saat denize bırakacak ilgili işletme. Ve diyor ki birazcık, biraz ısıtacağız. Açın o bölümü de bir gösterin arkadaşlar. Bakın, bir çevre, bir ÇED raporu, çevresel etki değerlendirme raporunda geçen ibareyi göstereceğim şimdi size. Buna bakın, çevre, o ÇED raporunun ne kadar aslında ciddiyetsiz, ne kadar ciddiye almaktan uzak bir şey olduğunu, parayla yaptırılmış bir iş olduğunu anlayacaksınız. Diyor ki biraz artıracağız. Ya bilimsel bir rapor bu. Biraz olur mu? Bunun bir karşılığı olmalı. Söylemelisin. Sonra devam ediyor. Diyor ki yapacağımız bu ilave yatırımlar için saatte beş bin beş yüz metreküp suyu çekeceğiz. Ha anlayın diye söylüyorum. beş bin beş yüz metreküp su ne kadar su arkadaşlar? Bir tahmin olan var mı? beş bin beş yüz metreküp su saatte.
Bütün Gemlik'in, bak bütün Gemlik'in yüz yirmi bin nüfusun bir günde tükettiği su miktarının yedi katı. Bütün Gemlik'in tükettiği suyun yedi katını günde denizden çekeceğim, biraz ısıtıp geri vereceğim diyor. Ki ben size söyleyeyim ne kadar ısıtacağını. Kontrollerde izin verilen sınırları söylüyorum size. Suyu otuz beş dereceden fazla ısınmış olarak bırakamazsın diyor Çevre Şehircilik Bakanlığı. Oraya kontrol noktaları, cihazları koyacağım. otuz beşin üzerine çıkarsa bıraktığın su külahları değişiriz diyor. Sınır bu. İkinci sınır ne? İkinci sınır da bıraktığında suyu otuz beş dereceyi aşmamak kaydıyla bulunduğu bölgenin deniz suyu sıcaklığını belli mevsimlerde bir, belli mevsimlerde iki dereceden fazla ısıtamazsın diyor. Neymiş o zaman ikinci sınır? Bir, otuz beş dereceden fazla ısıtmayacaksın bıraktığın suyu. İki, bıraktıktan sonra etrafa yarattığı etki belli mevsimlerde bir, belli mevsimlerde iki dereceden fazla olamaz diyor. Var mı Gemlik Körfezi'nde, Gemlik Denizi'nde herhangi bir bölgenin bir ya da iki dereceye ısınmaya tahammülü? Var mı? Yok, yok arkadaşlar. Neydi müsilajın sebebi? Bir, denizdeki insan yükü ağırlığı, yani azot ve fosfordaki artıştı. İkincisi, suyun sıcaklığındaki değişimdi. İklim değişiklikleri en başta elbette sanayinin de getirdiği yük sebebiyle ortaya çıkan değişiklikti. Bilin diye söylüyorum. Dünyada ortalama e, Akdeniz, Ege'de dahil bir buçuk derece deniz suyunun sıcaklığı artmış son otuz yılda. Ama Marmara Denizi'nde iki buçuk derece. İki buçuk derece. Aradaki o birlik farkı Marmara Denizi'ne kıyı olan işletmeler yaratmış. Bunu anlamak için kahin olmaya, bilim insanı olmaya gerek var mı? Yok. Biz de diyoruz ki körfezime dokunma. Bundan fazlası fazla gelir bu şehre. Zaten fazla geldi. Olanı biteni gördük. Bir kere daha olmasın bu. Bak boş olsaydı, hiçbir şey yapılmamış olsaydı bugüne kadar getirdiğin rapor dikkate alınabilir bir rapor olabilirdi. ÇED raporu, nihai ÇED raporu, çevre etki değerlendirme raporu bu.
Sayın Milletvekili, hiç hayatınızda böyle bir rapor gördünüz mü? Bak ne diyor? Esansörlerden biraz ısınmış olarak çıkacakmış su. Biraz. Ne kadar az? otuz beş dereceye kadar yetki veriyor bakanlık sana. Seni mi takip edeceğim? otuz beş dereceye kadar yetki veriyor. Dolayısıyla tahammülümüz yok. Risk alabilecek durumda değiliz arkadaşlar. Bakın belediye başkanınız olarak değil, bir hemşeriniz, bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak söylüyorum. Evladınız olarak söylüyorum. Ben burada bir tane daha denize olumsuz etki edebilecek ilave tesis istemiyorum. Bu sürdürülebilir değil. Ben çoluğumla, çocuğumla, eşimle, dostumla, ahbabımla daha güzel bir Gemlik'te yaşamak istiyorum. Daha kötü değil. Daha kötü değil. ÇED raporu bu işletme nerede olduğuna hiç bakmadan hazırlanmış. Ya Atlantik Okyanusu'nun kıyısında mı yapıyorsun? Akdeniz'de mi yapıyorsun? Akdeniz'e mi kıyısın? Efendim Pasifik'te misin? Gemlik Körfezi'nde misin? Durumuna bakmamış. Suyu almış, ısıtmış, bırakmış. Biraz. Biraz. Ve gösterin çocuklar, Gemlik Belediyesi meclis tutanaklarında ilgili işletmenin temsilcisinin söylediği itirafı çıkartın orada. Diyor ki biz bizim tesisimizdeki mevcut mevcut ısı yükünü biliyoruz. beş bin beş yüz metreküp su aldığımızda bu ısı yükünün onu ne kadar artıracağı belli. Ne diyor? Biz on derece ısıtacağız diyor. Bak otuz beş dereceden yukarısı zaten kabul değil. Bu birinci şart. İkinci şart ise bir dereceden, diğer aylarda ise iki dereceden fazla artıramayız zaten diyor. E ben nasıl kabus görmeyeyim? Bir derece artışın en küçük bir ilavenin nasıl sonuç doğuracağını bilebilir miyiz? Zeytin ağacına etkisi olmazmış. Ne münasebet ya? Biliyor musun? Daha önce Gemlik Körfezi'ne bu seviyelerde bu kadar sorun varken böyle bir ilave yapıldı mı? Sonra görürüz. Nasıl şimdi daha önce yapılan tesislerin ortaya çıkarttığı durumu şimdi görebildik gözlerimizle. Bugün yapılacak olan da otuz sene sonra çocuklarımız görür. Ve geriye döndürmeleri de mümkün olmayabilir. Bir örnek vereyim. Cevap verin bana lütfen. Elimde bir bardak var. Bir bardak su. Önümde de bir tonluk bir havuz. Bu suyu onun içine döktüğümde o havuz taşar mı? Söyle. Doluysa taşar. Açın bakalım çocuklar. Bak animasyonunu yapmışlar. Koca havuz, bir bardak su. Doluysa taşar. Doldu bizim havuzumuz. Yeterli yüke artık sahip. Dolayısıyla minicik bir tahammülümüz bile yok. Bir kere daha buradan ikaz etmek istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızın düşünceleri de bu. Üstüne düşeni de elinden geldiği kadar yapıyor.
Orhan Gazi'de Orhan Gazi'de arıtma tesisinin kapasitesi yetersiz yıllardır diye Karsak Deresi nasıl akıyor biliyorsunuz değil mi? Karsak Deresi'ni biliyoruz değil mi hepimiz? Oradaki fazla foseptiğin tamamı Karsak Deresi'nden akıyor, Gemlik Körfezi'ne geliyor idi. Şimdi sırf bu müsilaj sebebiyle Büyükşehir Belediyesi kaynağını da buldu. Çok yakında temel atması var ilave arıtma tesisinin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, sevgili İmamoğlu milyarlarca liralık yatırım yapıyor arkadaşlar İstanbul'a şu an. Derin deşarj sisteminden vazgeçip bütün foseptiği arıtabilmek için günde dört milyon beş yüz bin metreküp. Sen devlet olarak bu kadar gayret ederken, devlet olarak bu, bu kadar yatırım yaparken yüksek katma değer üretecekmiş sanayi tesisimiz. Başımızın tacı o ilave yüksek katma değer üretme işini gitsin başka bir açık denizin kenarında yapsın Allah aşkına. Yok tahammülümüz buna. Ne olur destek verin. Şuna da inandım ben. Gördüğüm burada bulunan yurttaş tablosundan şunu da gördüm. Bütün yurttaşların, her partiye gönül vermiş bütün yurttaşların problemi. Ama bütün siyasetçiler yok bugün burada. Hepsi davetli. Dolayısıyla bayrağın sapını C H P'li belediye başkanı tuttu da ondan biz desteklemiyoruz durumu olmasın. Lütfen hepiniz destek olun. Sizin sesiniz gür çıkarsa siz bu işe destek verir, Körfezime dokunma deyip ne kadar çok o imzayı atarsanız geri adım atılması, bu tehditten kurtarılması Gemlik Körfezi'nin o kadar mümkün olacaktır. Hikaye bu. Eğer bu tesis burada bu işletme bu faaliyeti yapar duruma gelirse, onlar haklıysa ne ala. İhtimal yok, haberiniz olsun bana göre. Ama ben haklıysam sonra ah edip vah etmenin ne bize ne bu işletmeler buralar, buralara kurulurken, kurulurken siz ne yaptınız ey anne baba diyen çocuklarımıza faydası olmaz ah etmenin vah etmenin diye sözlerimi tamamlayayım. Klor basılacak tesisten kendi o su aldığı noktaları temizleyebilmek için kendi raporlarında, inanmıyorum bu rapora, yılda altmış tona yakın hipoklorür atacağız diyor. Bir de açıklarken de diyor ki içme suyuna da katılıyor. Hiç bunları konuşmuyorum bile. Ama o sıcaklık artışına bir mevsimde bir derece, bir mevsimde iki dereceye kadar ısıtabilirsin deniz suyunu denilen o sınırın konduğu o ısınmaya tahammülümüz yok. Destek vermeye çağırıyorum hepinizi. İlk imzayı atacağım inşallah. İmza kampanyamızla bugünden itibaren burada imzaya açıyoruz, başlıyoruz.
Çevre İl Müdürlüğü'nde askıda olan planlara itirazdır aslında yaptığımız teknik olarak. Müdahil olmaya davet ediyorum. Mahkemelerle uğraştırmayacağım hiçbirinizi. O halde yapıyoruz bu işi. Ama her birinizin imzasının çok kıymetli olduğunu bilin. Şubat ayının sonuna kadar da devam edeceğiz imza toplamaya. iki Mart askıdan indiği tarih. Ondan sonra da dava süreçlerinde ben başlatacağım. Sizlerin imzaları da orada hakimin e, mutlaka dikkatini çekecektir. Eğer geri adım atılmazsa bütün Gemlik'i, bütün Bursa'yı ve bütün Marmara'yı bu kampanyaya destek olmaya davet ediyorum. Katılımınız, katılımınız için bir kez daha hepinize sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.